Kıymetli izleyiciler, bugünkü programımız her haftaki olduğu gibi devam ediyor. Kağan Medya'da kıymetli dostumuz Yılmaz Gülümser kardeşimizle beraberiz. Kendisine evvela hoş geldin diyorum.
Hocam teşekkür ederim. Asıl siz hoş geldiniz. Sizin gibi bir büyüğümüzü yanımıza görmek bizim için büyük bir şeref. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Hocam ben size şunu soracağım. İzlanda-Türkiye maçı var. Efendim Acemoğlu'nun son durumu var. Bunları konuşmadan evvel kendinizden kısaca bir bahseder misiniz?
Tabii Türk kamuoyu hemen hemen beni tanıdı ama ben tabii ki de kendimi tanıtmaktan büyük şeref duyarım. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde ben Vatanseverler Partisi kurucu lideri Genel Başkanı Yılmaz Gülümser olarak siyasi aktör olarak hayatımıza devam etmekteyiz. Türkiye'nin sorunlarını, gündemlerini elimizden geldiği kadar değerlendiriyoruz, düşüncelerimizi ifade ediyoruz. Ben Tokat Zile Taşkıran Köyü doğumluyum. Öğrenimimi Tokat Zile'de tamamladım. İstanbul'da iş hayatımı, çeşitli sektörlerde iş hayatımı tamamladıktan sonra Ankara'da siyasi hayatımı başlatmak üzere hayatımı devam ettiriyorum. Evlilik hayatımda Anılcan ve Eraycan Gülümser olarak iki tane evladım var. Allah herkesin evlatlarını bağışlasın. Buradan tabii ki de eşim Nuray Gülümser'e de selamlar, saygılar gönderiyorum. Çünkü iki tane aslan gibi evladı yetiştirdi. Bize bu gururu yaşattı. Türkiye Cumhuriyeti'nde tabii ki kadının olmazsa olmazı, erkeğin olmazsa olmazı bir şeydir. Burada tabii ki önce Yüce Rabbimize şükürler olsun. Sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü minnetle anıyoruz. Çünkü siyaset yapma fırsatını bize yıllar yıllar önce tanımıştır. Buradan ruhları şad olsun diyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Başkan. <clears throat> Başarılar diliyorum, muvaffakiyetler diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun, söz sizin, siyaset sizin.
Vallahi hocam milli gurur, milli şuur, birlik, beraberlik içerisinde Türkiye İzlanda maçını izledik. Göğsümüz bir daha kabardı. Tabii ki İzlanda'ya da böyle bir şeyde bizle beraber olduğu için teşekkür ediyoruz.
Tabii.
Bu bir maçtır sonuçta. Yenilen, yenen tarafı tabii ki önemli. Türkiye'nin hani milli birlik şu süreç içerisinde milli birlik beraberlik içerisinde olmamızı sağlayan bu değerli başarısını tabii ki de büyük iftiharla buradan Türk kamuoyuyla tekrar paylaşıyorum. Futbolcularımızı, teknik direktörlerimizi, perde arkasında olan, emeği geçen, yani malzemecisinden bilet kesen herkese kadar, şoförüne kadar herkesi burada saygıyla selamlıyoruz.
Güzel bir maç oldu akşam.
Kesinlikle.
Hepimizin göğsü kabardı.
Kesinlikle. Evet, evet, evet. Demek ki
Sevinçle gece rahat rahat uyku uyuyabildik.
vallahi hocam yani şöyle bir şey, ihtiyacımız olan bir şeyi şu anda gençlerimiz sağ olsun bize yaşattılar. Hani gerçekten de aranan bir şeydi şu arada. İşte hani insanın birbirini beğenmediği bir dünyada yaşıyoruz. Yanlışım var mı? İnsanların birbirini beğenmediği bir dünyada yaşıyoruz. Bu arada biz böyle Toplu bir şekilde sevinci yaşamamıza neden olan bu gençlerimizin her birini tebrik ediyorum. Alınlarından öpüyorum.
Hocam ben de sizin sözlerinize iştirak ediyorum. İnşallah Türkiye sporda kazandığı bu başarıyı ilim sahasında da kazanır.
Mutlaka.
Diğer sahalarda da kazanır. <clears throat> Nobel ödülünü Acemoğlu aldı.
Vallahi hocam şimdi bu
Bu konuda bir düşünceniz var mı? Söylemek
tabii ki bu Türkiye olarak bildiğim kadarıyla 3. Nobel ödülü. Yanlışım var mı?
Evet, evet.
Orhan Pamuk, Aziz Sancar, Aron Acemoğlu.
Aziz Sancar, Acemoğlu.
Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. Bu topraklardan böyle değerlerin çıkması, dünya literatürüne girmesi ve dünyada tam belli başlı ödülleri alması bizim de tabii ki iftiharımızdır. Tabii ki Ermenistan'la Türkiye arasında bir itiraf, bir hani gerginlik var ama biz şunu kesinlikle, ben en azından Vatanseverler Partisi Genel Başkanı Yılmaz Gülümser olarak ben şunu kesinlikle söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkes bizim için kıymetlidir, değerlidir. Bunun Alevisi, Sünnisi, Türk'ü, Kürt'ü, Ermenisi, Yahudisi ve hatta ateisti, Müslümanı olmaz. Her birisi bizim için kıymetlidir. Yeter ki Türkiye Cumhuriyeti'nin toprağında gözü olmasın. Yeter ki Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet rejimine sıkıntısı olmasın. Yeter ki Türk milletinin arasına nifak sokmasın. Ermeni bir vatandaşımızı, Ermeni asıllı Türk vatandaşımızı biz böyle bir gurur yaşattığı için biz buradan ayrıca tebrik ediyoruz. Vatanseverler Partisi Yılmaz Gülümser olarak şahsım adına, partim adına, devletim adına, milletim adına, evrensel değerler adına Sayın Aron Acemoğlu'nu ben tekrardan tebrik ediyorum. Onlarla iftihar ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok güzel bir özetleme yaptınız.
Rica ederim.
Acemoğlu iktisat konusunda Nobel aldı. İktisatta da temel değer olarak adaleti öngörür. Adaletin kurulmadığı bir ülkede ekonomik başarı kazanamazlar. Ki biz de sizinle zaman zaman konuşuyoruz.
Evet.
Programlarda da bunu ön plana çıkartıyoruz. <coughs> Söylediğimiz adaleti tesis etmek.
Mutlaka.
İnşallah Cumhuriyet adalet üzerine kurulur. Cumhuriyetin niteliklerinin birisinin de adalet olduğunu görürüz gelecek dönemlerde. Ben bu konunun dışında Numan Kurtulmuş, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, zannediyorum bir beyanat verdi 3.
Evet, evet, evet. Talihsiz bir açıklama.
maddeyle ilgili.
Evet, evet.
Bu konuda kanaatiniz ne? Onu...
Şimdi her siyasi partinin kendine, şahsına ait ya da strateji veyahut da siyasi olarak bir fikri mutlaka olmalıdır. Yani fikri konusundan tabii ki yani söyledi diye ben ayıpsamıyorum ama hani yersiz bir şey olarak ben cevap vermek istiyorum Sayın Numan Kurtulmuş'a şöyle bir şey. Devletin ülkesi olmaz. Yani bunu evrensel anlamda bir açıklayalım. Nasıl olmaz?
Evet.
Yani şimdi şehircilik devletine mi gideceğiz? Yani İstanbul eskiden değil mi? Bir şehir devletti. Konstantinopolis.
Kahire aynıydı. Vatikan şimdi aynı. Yani ne yapacağız? Şehir devletlere mi bölüneceğiz? Ya da şimdi Filistin'in mesela ülkesi var, toprağı var ama devleti yok. Şimdi bunu mu öngörüyor? Ya da çok özür dilerim, Çingeneler ya da Romenler. Bunlar da bir millet. Bunların da toprağı, bayrağı bilmem nesi yok. Ülkesi yok, devleti yok. Yani nasıl bir hayat öngörüyor? Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin varsayalım Numan Bey'in, Sayın Numan Bey'in söylediği pencereden bakalım.
Evet. Haklısınız.
Devlet var, ülke yok. Şimdi biz nereye ülke diyeceğiz? Benim Vatanseverler Partisi Genel Başkanı Yılmaz Gülümser, benim tezim şudur. Bir şeyi tanımlarken üç ayrılmaz parça üzerinden gitmemiz lazım. Bir milleti ya da bir devleti veyahut da bir bayrağı veyahut da bir vatanı. Bir, toprak olması lazım.
Evet.
İki, o toprak üzerinde millet olması lazım. Üç, o milletin bir devleti olması lazım. Bu üçü birbirinden ayrılamaz. Tabii ki diğer argümanlar, Anayasa Mahkemesi, işte ordusu, polisi, jandarması, okulu, bilmem nesi. Yani diğer kurumları onlar tabii ki de olması lazım. Ama ilk başta bir devleti ve sen bir devlet oldum diyorsan bir, toprağın olması lazım.
Toprak, siz nerede yaşayacaksınız?
Evet.
Yani denizde mi yaşayacaksınız?
İki, mutlaka hayır, denizde de yaşasan en azından bir alanın oluyor.
Havada mı yaşayacaksınız? Yani bu tanım.
Ne diyor? Karasuları diyor değil mi işte?
Tabii, tabii.
İngiliz karasuları, Yunan karasuları, Türk karasuları, doğru mu? Yani orada bile bir sahiplenme. Toprağı bırak suyu bile değil mi? Yanlışım var mı hocam? Veyahut da hava sahası diyor ki işte Türk hava sahasına girdi. İşte İngiliz hava, örnek veriyorum. Şimdi bunları şey yaparsak. Peki şöyle bir şeyden gidelim. Tarihten geçelim. Beylikler beyliklerle, Türk beylikleri beyliklerle, yani bu dünyada da değişik örnekleri var. Tamam mı?
Evet.
Beylikler beyliklerle savaşıyor ki toprağı bütünleştirmek için. Yanlışım var mı?
Tabii, tabii.
Birleşmiş Milletler kurulmuş. Niye? Bütün milletleri bir araya toplamak için. NATO kurulmuş. Bütün işte hani sözüm ona komünizme karşı birleşmek için. Şangay Beşlisi kurulmuş. İşte sözüm ona emperyalizme karşı için. Herkes birleşiyor. Numan Bey'e soruyorum. Bizim ayrılmamızın, dağılmamızın anlamı ne? Yani hangi literatüre koyuyorsunuz?
Profesör üstelik de yani devlet nasıl kurulur, devletin unsurları nelerdir, bizden daha iyi bilmesi gerekiyor.
Hayır.
Üniversitede hocalık makamına gelmişsin.
Mutlaka akademik tarafına zaten saygı duyuyorum.
O zaman
Ona bir şey demiyorum. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Sayın Kurtulmuş'a soruyorum. Siz bu devletin ülkesinde vekil oldunuz.
evet.
Peki niye ben bu sistemi kabul etmiyorum deyip de vekillikten vazgeçmiyorsunuz o zaman? Ben devletsiz bir toprağımı istiyorum de. Doğru mu? Şey, özür dilerim, ülkesi bir devlet istiyorum.
Şimdi Yılmaz Bey çok güzel şeyler söylüyorsunuz. Yani bu memleketin kanunlarıyla bu noktaya geldiniz. Geldiler kanunları çiğneye çiğneye, kanunları çiğneye çiğneye devlete devrim yapacak, değiştirecek.
Beğenmiyorlar. Heh, evet.
Devletin ne yapacaklar?
Buradaki bir sonraki adım, tamam hadi devletin dedik ülkesi olmaz. Tamam, bir sonraki adım ne?
İşte bunlar,
Ne yapacağız? Yani beylik mi yapacağız? Ya da kabile mi yapacağız? Güneydoğu'daki tam feodal yaşama mı geçeceğiz?
evet.
Ne yapacağız? Veyahut da mezheplere mi bölüneceğiz? Yani ne yapacağız? Bir sonraki adım ne? Bu bir sonraki adım, hani onların tezinden, Sayın Hocam'ın, Numan Hocam'ın tezinde ileri gidiyorum. Tamam. Bir sonraki adımda tamam topluma ne vereceğiz? Huzur, refah, barış sağlamak anlamında.
İşte geldikleri nokta demokratik unsurlardan yoksun bir Türkiye'ye getirdiler.
Tamam, devletin çok